Evet, kısa bir aranın ardından tekrar birlikteyiz. Dediğim gibi yine Türkiye'ye nasıl bir dönem bekliyor diyerek başlayacağız demiştim. Abdullah Hocam, size dönelim. Şimdi az önce de söylediniz bize araya girmeden önce doğru anlaşılması ve ona göre hareket edilmesinin önemini sizden dinlemek istiyorum. Son sözlerinizi <clears throat> dinledikten sonra biz bu maddeleri nasıl anlamalıyız? Türkiye eğer ne yaparsa gerçekten terör örgütü olarak, isim artık benim için sadece isimde kalan bir şey oldu. Çünkü terörün her türlüsü için bu soruyu soruyorum size. Sadece PKK değil, çünkü hepsi birbirine bağlantılı, hepsi birbirinin karakterine, kılığına bürünme şeklinde ilerliyor. Bu noktada sizden dinleyelim. Nasıl anlaşılması gerekiyor, neler yapılmalı?
Şimdi izin verirsen soruna cevap vereyim ama uyarılarla beraber.
Dinleyelim hocam.
Çünkü biz böyle yetiştik, böyle yetiştirildik. En kötü senaryo üzerinden çalışırsınız dersinizi ve tedbirlerinizi ona göre geliştirirsiniz. Yani daha da böyle ayakta kalırsınız.
Elbette.
Yani PKK ile ben bunu bu şeye süreci uyarlıyorum. Eğer ayakta kalmak istiyorsanız en kötüsünü düşünmek zorundasınız. Ve tedbirlerinizi ona göre geliştirmek zorundasınız.
Dinleyelim hocam. En kötüsü nedir?
Şimdi bir örnek vereyim. Bu meskun mahal çatışmalardan önce de bir çözüm süreci vardı değil mi? Ve Türkiye yine çok iyi niyetliydi. Irak'tan gelip teslim olanlar vardı. Metot nasıl işliyordu? Geliyordu onlar. GBT'lerine bakılıyordu. Sonra Türkiye'de işte bir suça karışmış bir diğer işte istihbarat kurumların verilerine bakılıyordu. Bir şey yoksa <clears throat> serbest bırakılıyordu. İyi niyet gösteriyorduk. Yani bir süreç vardı. Ama meskun mahal çatışmaları patlak verdiği zaman acı gerçekle yüzleştik. Meğerse PKK'nın Türkiye'de suç kaydı olmayan, Türkiye'de bir eylem yapmamış ama PKK tarafından Irak'ta ve Suriye'de ve başka alanlarda yetiştirilmiş teröristler Türkiye'ye geliyorlar, teslim oluyorlar, halkın içerisine karışıyorlar ve bizim başımıza patlayacak olan meskun mahal çatışmalarının yapısını örgütlüyorlar. YPS'yi, YDGH'ı, Asayiş'i, bunların teknik, taktik ve doktrinini örgütlüyorlar. Bedel 900 şehit, 3000 gazi, gazilerin yarısı geri dönemedi, uzuv kaybı ve yıkılan şehirler, kasabalar, ilçeler. Şimdi başka bir örnek daha vereyim sana Melda. DAEŞ Musul 2014'te Haziran'da ortaya çıktı değil mi? Ama ondan öncesine bir bak.
Ben hem isimlerini söyleyeyim. Ebu Garip Cezaevi, Tacı Cezaevi, Musul Baduş Cezaevi. Buralarda IŞİD'in bu görüntüsünden hemen bir sene önce kabaca şeyler basıldı. Hapishaneler basıldı. Burada sayılarını güvenlik kuvvetleri, Irak güvenlik kuvvetleri farklı, DAEŞ farklı telaffuz etti. Binlerce DAEŞ'lı lider kadro, çekirdek kadro, eğitimli kadro, öfkeli kadro buralardan dışarı çıktılar ve ondan sonra biz bir DAEŞ yükselişiyle karşı karşıya kaldık.
Evet.
Şimdi örneğin burada deniyor ki işte PKK'lılar Türkiye'ye dönecekler. Gitsinler başka yere eğer şeyse. Niye Türkiye'ye dönüyorlar? Türkiye'ye döndüklerini kontrol edebilecek miyiz? Hapishanelerdekiler serbest bırakılsın diye PKK'ya müzahir medyadan ve şeyden işte siyasi oluşumlardan ilk adım hapishanelerdeki tutukların serbest bırakılması filan diyorlar. Bunları nasıl kontrol edeceğiz? Bu adamlar bir kere PKK'lı hapis yatıyor. Hapiste yatmasının üretmiş olduğu bir de öfkesi, kin, nefreti var. Zaten PKK'lıydı. Şimdi bunları topluma nasıl kazandıracağız? Bir şey süreçlerden geçecekler mi? Yani bir sosyopsikolojik süreçlerden geçecekler mi? Bir denetim altında olacaklar mı? Yoksa biz bunları bırakacak mıyız? Bunların üreteceği bedeller son derece ağır olabilir. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Hırs alma.
Ya şimdi intikam alma şeyi adam şimdi benim şeyim şu. Siz bak gerçekten bitsin istiyorum. Ama nasıl biteceğini anlatmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Şimdi burada PKK bir tezgah peşinde olduğu belli. Bir fırsat yakaladığı belli. Nereden başlatıyor işi? Serve gönderme yapıyor. Serve gönderme ne demek? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluş senedi olan Lozan'ı inkar demek. İnkar, ondan sonra demokratik konfederalizm, demokratik özellik, kantonel yapı, işte yerel yönetimlerin güçlendirilmesi, işte kayyumların geri verilmesi. Hocam biraz önce ana dilde eğitim dediğiniz şey ne biliyor musunuz? Bakın ben Kürt kardeşimle beraber PKK'ya karşı savaştım. Çatıştım, savaştım cümlesini yakıştıramam. Terörist çünkü onlar. Çatıştık, mücadele ettik. Hep ana dilde eğitim. Ana dilde eğitim ne olur biliyor musunuz? Herkes dilini öğrensin, dilini yaşasın. Bundan en ufak yana bir sıkıntı yok. Bununla ilgili bir baskı da yok.
Elbette.
Ama bunu dediğiniz zaman ne oluyor biliyor musunuz? Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin parçalanması ile ilgili son derece önemli bir aşama bu.
Çünkü Türkiye Cumhuriyeti çatısı altında o dilin konuşuluyor olması o cumhuriyete karşı.
Şimdi resmi bir dil sıfatı kazanması, kazandırıldığı an bitersiniz siz.
Evet, bu çok önemli, çok kritik bir nokta diyelim, altını çizelim hocam.
Şimdi bak ne diyor? Halklar diyor. Türk ve Kürt halkları diyor. Bir dakika.
Biz Türkler, Kürtler, içimizde yaşayan Lazlar, Çerkezler, Araplar, biz hepimiz Türk milletiyiz.
Biz bu ayrımla değil ki zaten Türk
Bizim Kürt, Türk milliyetçiliğimiz ırkçı bir milliyetçilik değil ki. Biz bir kültürel milliyetçiliğiz. Yani devletin ayakta durması için devletin üretmiş olduğu bir kimlik bu. Bütün içimizde yaşayan bütün kardeşlerimizi kapsayan. Bunlarla beraber mücadele etmişiz.
yaşadığı toprağa saygısı, sevgisi olan insanlar aslında.
Ortak ideallerimiz, ortak davalarımız, ortak hedeflerimiz hepsi şekillenmiş, belirlenmiş ve bundan büyük bir haz duymuşuz. Beraber savaşmışız bu topraklar için. Şimdi diyor ki Kürt ayrıdır, Türk ayrıdır diyor PKK.
Bu çatılaşmaya girmeye çalışılıyor, evet.
Kürt halkı diyor, Türk halkı diyor. O kadar tehlikeli cümleler ki.
Kesinlikle hocam.
Yani şimdi antropolojik olarak bakarsınız, ontolojik olarak bakarsınız bir tuzakla karşı karşıya kaldığımızı görüyorsunuz. Adam oralardan oynuyor oyunu. Yani PKK oyunu oralardan oynuyor. Siz ya diyeceksiniz ki bunlar nereden? Ya çalışın bir kere kavramlar üzerinden oynanan oyun. İngilizlerin oyunlarına bakın. Oyunlar hep din kaynak koduyla başlar. Hep antolojik kaynak koduyla başlar, hep ontolojik kaynak koduyla başlar. Çünkü bilir adam bu işin nerelerden kotarılacağını bilir.
Çünkü ince yerlerden, evet.
Şimdi ben PKK'nın halklar halklar diye üretmiş olduğu bu fitne cümlesine niye inanayım? Ya birileri inanmak istiyor. Ben inanmıyorum.
Evet.
Niye inanmıyorum? Çünkü 41 yılımı verdim Melda. Hayatım bu işte geçti.
Hocam siz dağda gerçekten ölümle burun buruna gelmiş ve bu konuyu burada konuşan birisiniz. Oldukça söyledikleriniz gerçekten çok kıymetli, çok değerli, çok güzel noktalara değindiniz. Dilerseniz sizden
Sonra daha cevap verememiştim. <laughs> Tamam peki.
dinleyelim hocam, buyurun dinleyelim. Çok özür dilerim, kusuruma bakmayın.
Şimdi bu açılardan bakıldığında ben toplumsal bir bilinç adına bitmeli mi? Bitmeli. Ama yolu belli. Çok basit bir yolu var bu işin. Bizim askerimiz, polisimiz, jandarmamız, korucumuz, istihbaratçımız, devletimiz yani. Eze eze PKK'yı diz çöktürdü mü? Çöktürdü. PKK'nın ben devlet kurduğum dediği, kurtarılmış bölge ilan ettiğim dediği, işte Türk askeri dahil kimse giremez dediği yerleri şu an Mehmetçik, Sinat'ı, Haftanin'i, Zap'ı, Hakurk'u, Metina'yı, Avaş'ın Basyan'ı, Hakurk'u çiğniyor mu? Çiğniyor. Şu an orada Mehmetçik tutuyor mu? Tutuyor. Yani PKK'nın devlet kurduğum yeri kim şu an tutuyor? Mehmetçik tutuyor.
Evet.
Kaybetti mi? Kaybetti. Şimdi o zaman ne yapacak? Diyecek ki kayıtsız ve şartsız olarak Ben silahlarımı teslim ediyorum. Kayıtsız ve şartsız olarak teslim oluyorum. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden aman diliyorum. Türk milletinden de af diliyorum diyecek. Evet. Bu bile çok zor. Şimdi böyle derse, böyle bir noktaya giderse iş, inşallah böyle bir noktaya gider. O zaman biz de 40 yıldır, 41 yıldır kanımızı akıtan, canımızı yakan, arkamızdan vuran, içimizden vuran bu terör örgütünün üretmiş olduğu acılara tuz basarak, yaralarımıza tuz basarak, kanımıza tuz basarak bu süreci yönetmek bile çok kendi başına çok zor. Tamam mı? Bizden aman dileyeni affeden bir millet olarak biz de bunları süreçlerle birlikte topluma anlata anlata bunları affedelim. Normal süreç budur. Ama burada şu an PKK'nın böyle bir süreç peşinde olmadığı gözüküyor. O yüzden diyorum ki çok dikkatli olalım. Bakın PKK'nın ipiyle kuyuya inilmez. Aman yani sağlam kazığa bağlayalım. Tamam mı? Ondan sonra işimizi Allah, yani Allah'a da işimizi Allah, yani Allah'a yormayalım. <laughs> Şimdi bizim bir huyumuz var. <laughs> Allah aman ha.
Evet.
Hata yapmayalım. Hata yapmamamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü bu ne demek biliyor musunuz? Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geleceğini konuşuyoruz. Ve PKK da bunun ne kadar önemli olduğunu bilerek bunun oyununu oynuyor. Yani demokratikleşme. Sen PKK'nın demokratikleşme dediği şeyden seninle benim anladığım şey aynı şey değil. Şimdi herkes bunu kullanıyor.
Yani söylenenle anlatılmak istenen arasındaki çizgiden bahsediyorsunuz hocam.
Ya şimdi Türkiye'de herkes diyor ki demokratikleşelim. Tamam güzel. Bizim demokrasimizle ilgili bir sorun mu var? Hani diyelim ki eleştiriler var. Şu an dünya üzerindeki en demokratik, yani Orta Doğu'daki en demokratik ülkeyiz. Tamam mı? Şimdi PKK diyor ki demokratikleşelim. Şimdi PKK'nın demokratikleşme diye tanımlamış olduğu şey Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni parçalayalım demek. Bizim demokratikleşme dediğimiz şey içimizdeki sıkıntıları, sancıları demokrasimizi daha ileriye taşıyalım. La bizim demokratikleşme cümlemizle PKK'nın demokratik cümlesi birbirinden çok farklı şeyler. Şimdi bu açıdan bu tuzağa da düşmeyelim.
Evet.
Hele ki zaten ne diyor? Komünel demokratik toplum diyor. Ben sadece saygıdeğer izleyicilerim ki komünel demokratik toplum metninde geçen bir ifade bu. Bu ifade açsınlar sözlükten bir baksınlar ne anlama geldiğini. Diyor ki ben diyor şu an şey bölgesinde, Güneydoğu bölgesinde AK Parti başta olmak üzere AK Parti oya herkesi kendi çatımın altında toplayacağım diyor. Bu süreci böyle böyle kullanacağım diyor. Yani ben buradan büyük bir kitlesel güç Böyle tam anlamıyla bütün bölgeyi ele geçirmiş bir irade olarak diyor Türkiye'ye sirayet edeceğim diyor. Aynı Irak'ta yaptıkları gibi emperyalistlerin, aynı şu an Suriye'de işlemekte olan Adem'in merkeziyetçilik süreçleri gibi.
Hocam yani biz bu oyunu görüyoruz. Bu oyunun nasıl kurallarla nasıl oynandığını da görüyoruz artık. Bundan sonra da tabii ki ümidimiz, umudumuz tabii ki de terörün bitmesi yönünde, ancak buna göre hamleler alınırsa gerçekten biter diye umut ediyoruz.
Terörün bitmesi <clears throat> dileği bir havuca dönüşmesin bende.
Umuyoruz.
Terör bitsin. En çok biz istiyoruz.
Kesinlikle hocam.
Ama bu bir oyuna dönüşmesin. Ben de onu söylüyorum özellikle.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, terör dedik. Şimdi de aslında birazcık da dış politikaya bakalım istiyorum. Dış ama bu sefer iç. Neden? Çünkü İstanbul'da büyük bir masa kurulacak. O konuya değinmek istiyorum. Şimdi Türkiye'nin çatışma ve kriz alanlarında üstlendiği rol hiç bu kadar belirleyici olmamıştı. İçeride bir yandan terörün sona ermesi konuşulurken, sona erme ihtimali konuşulurken dışarıda da aslında açılan kapıların anahtarının yine Türkiye, yine Ankara olduğu söyleniyor. Şimdi gözler kritik bir toplantının üzerinde. Gözlerin hatta Türkiye'ye çevrildiğini de söyleyebiliriz. İstanbul'da savaşın seyrini değiştirecek aslında çok önemli bir masa kurulacak. Ukrayna-Rusya savaşının 3. yılına girerken diplomatik kulisler yeniden hareketlendi. Savaşın o günden bu yana ilk kez bu kadar yüksek sesle barış kelimesi telaffuz ediliyor. Üstelik adres Türkiye oldu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in İstanbul'da şartsız müzakereye hazırız açıklaması dünya basınında oldukça büyük bir yankı uyandırmıştı. Savaş sona mı eriyor manşetlerini gördük aslında biz de. Ukrayna lideri Zelenski de gerekirse Putin'le yüz yüze görüşmeye hazırım çıkışı vardı. Sürecin ciddiyetini bir kez daha gözler önüne serdi. Peki bu masa gerçekten bir barış getirecek midir? 30 günlük koşulsuz ateşkes gerçekleşmeden müzakere sağlıklı ilerleyecek midir ve Batı bu süreci neresinde duruyordur? Başlayalım aslında tekrardan şöyle bir özetlemek istiyorum. Putin İstanbul'da şartsız müzakereye hazır olduklarını söyledi. Zelenski dedi ki gerekirse ben İstanbul'a gelip görüşürüm. Ancak Batı ve Ukrayna ısrarla 30 günlük koşulsuz ateşkes istiyor. Rusya bu konuda henüz net bir sinyal vermedi. Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği ülkeleri de aslında sürekli temkinle takip ediyor bu durumu. Trump'tan da bir çıkış geldi. İstanbul'dan iyi şeyler çıkabilir dedi ki biliyoruz ki Trump gerçekten Erdoğan için oldukça güzel söylemlerde bulunan birisi şu anda. Erdoğan ve Zelenski de dün telefon görüşmesi yaptı ve bu süreç NATO'nun 14-15 Mayıs'ta Antalya'daki Bakan Fidan önderliğinde yapılacak toplantıya da taşınacak. Evet, şimdi diplomasi ve güç dengesi üzerinde duralım istiyorum. Bu İstanbul'daki bu müzakere masası gerçekten savaşın kaderini değiştirecek midir? Hüsamettin Hocam, sizden dinleyelim.
Evet, yani değiştirmesini tabii çok arzu ediyoruz. Yani artık bu kirli savaşın 1 milyondan fazla askerin karşılıklı olarak hayatını kaybettiği ve gerçekten de insanlık adına utanç verici durumun bitmesini istiyoruz. Ama yani maalesef bunun şartlarının ben şahsen tam olarak oluşmadığını düşünenlerdenim. Neden? Yani olayın gelişim seyrine baktığımız zaman aslında yani Putin'in belli bir süre içerisinde artık hani Trump'ın baskısıyla da sıkışmak suretiyle İstanbul'u adres göstererek belki bir oyalama taktiğini ön plana sürdüğünü söylememiz mümkün. Nitekim hatırlayacak olursak Trump iktidara geldiği anda 24 saatte bu savaşı bitiririm dedi. Putin'e acayip derecede güveniyordu ama süreç işlediğinde gördü ki yani Putin hiç de yani Putin'in Trump'ın kafasındaki Putin değil. Yani ben Zelenski değilim. Benim işte şartlarım neyse ben ne zaman istersem o zaman bu savaşı bitiririm anlamına gelecek bir temayül sergiledi. Kursk'taki üniformalı çıkışlarını hatırlarsak bunu biliriz. Şimdi dolayısıyla ama burada Zelenski'nin oyunu çok akıllı oynadığını görüyoruz. Yani Trump bir gece yarısı üzerindeki bu baskıyla, yani ben barışı istiyorum, ateşkesi istiyorum falan gibi bir söylemle daha doğrusu hareket ederek bu süreci başlatması durumunda Zelenski de aslında yani Amerika'nın dediklerini yaparak ya da birlikte hareket ederek aslında Amerika ile Rusya'yı karşı karşıya getirmişti bu süreçte. Bundan sonra da benzer şeyi sürdürdü. Zelenski hay hay yani ben işte görüşürüm giderim dediği andan itibaren bir baskı oluştu. Ama yani siz de demin ifade ettiniz. Yani bir kere yaklaşımlarda çok büyük farklılık var. Yani Zelenski diyor ki ya da Avrupa arkasındaki önce bir ateşkes olsun 30 günlük falan. Ondan sonra biz müzakere edelim. Dertlerimizi oturalım, konuşalım, uzlaşmaya çalışalım. Ama Putin'in söylediği şey tam tersi. İlk önce biz müzakere edelim. Müzakerede hangi noktalarda uzlaşırız, hangi noktalarda uzlaşamayız, buna bakalım, ona göre bir ateşkes olsun diyor. Çünkü ateşkesin
Hocam tam bu noktada aslında Türkiye dikkat çekiyor. Çünkü evet uzlaşılamayan bazı noktalar var sizlerin de söylediği gibi. Ve bu noktada Türkiye tercih ediliyor. Türkiye İstanbul tercih ediliyor. Aslında burada da Türkiye'nin rolü oldukça büyük. Ve bunu söylememin ardından şunu da notlarıma eklemek istiyorum. Zelenski de aslında Erdoğan hakkında kendisine minnettarım. Erdoğan diplomasiyi en üst düzeyde kolaylaştırmaya hazır dedi. Trump da aslında gerçekten tüm bu olan biten için Erdoğan'ın gerçekten arabulucu, işte çözüm odaklı olduğunu söyleyip tekrar tekrar yineledi. Bu konuda Türkiye'nin bu anahtar bölge olması, birçok konuda arabulucu rolü üstleniyor olması diplomasi açısından nasıl yorumlanmalıdır? Birazcık da buna değinelim istiyorum. Abdullah Hocam bunu da sizden dinleyelim isterseniz.
Ben de <clears throat> Rusya-Ukrayna savaşında Türkiye ben çok büyük bir zoru başardı. Ben ta o günden bugüne bunu dile getirmeye çalıştım. Denge siyaseti, yani Atlantik'le Avrasya arasında savaşan taraflar arasında bir denge siyaseti ve stratejisi ve aktif tarafsızlık.
Ve bu strateji işliyor.
Bunun o kadar önemli sonuçları oldu ki ve belki çok daha önemli sonuçları olmasına dair bir arifedeyiz. Neler olduğunu hatırlayalım. İki kere müzakere masası toplandı. İkisi de Türkiye'de toplandı. İkisi de eksenlerden bir tanesinin manipülasyonlarıyla beraber bozuldu. Yani özellikle İngiltere masanın kurulmasını istemedi. Amerika Birleşik Devletleri masayı dağıttılar. Şimdi bu masa Türkiye'de kuruldu. Ve gerçekten de o zaman daha savaşın başında bu kadar yüz binlerce insan ölmeden önce savaşın durdurulmasına dair bir fırsat Türkiye'de ortaya çıktı. Ama İngiltere bu işi istemedi, açık konuşalım. Bu bir. İkincisi esir takaslarında. Türkiye çok önemli bir rol oynadı. Basit bir mesele değil. Zordur. Yani biz hemen esir takası deyince filmlerde olduğu gibi köprünün üzerinde değil. Çok ciddi ağır bir prosedürü var bu işte.
Kesinlikle.
Üçüncüsü uluslararası anlamda yani dünyadaki gıda dengesinin bozulmaması ile ilgili son derece önemli bir çabanın altına imza attı Türkiye. Buğday meselesi, tahıl meselesi. Sonra Zaporojye nükleer santralinin karşı karşıya kaldığı risklerle ilgili Türkiye'de oynamış olduğu kamuoyunda çok bilinmeyen bir kolaylaştırıcı rol var. Bunun yapılması. Bir diğer tarafıyla da belki de en önemlisi Türkiye'de Amerikan İstihbarat Başkanı'yla Rus İstihbarat Başkanı geldiler ve savaşın üretmiş olduğu nükleer risklerle ilgili, nükleer silahlar kullanılmasıyla ilgili risklerle ilgili bir görüşme yaptılar. Yani angajman kurallarını belirlediler.
Evet.
Şimdi bunların hepsini Türkiye yaptı. Neydi sebebi? Denge siyaseti ve stratejisi, aktif tarafsızlık. Şimdi bugün iş öyle bir noktaya geldi ki pek çok ülke denendi. Suudi Arabistan, Muudi Arabistan'a falan gidildi gelildi oralar, onlar da bir takım işlerin altına imza attılar ama şimdi işin içerisinde kim var? Bir trafik gelişti hemen. İşte bir Putin'le bir görüşme oldu. Zelenski'yle bir görüşme oldu. Macron'la bir görüşme oldu. Trump'la görüşmeler oldu. Ve bir açıklama yaptı. Çarşamba günü yarın Zelenski dedi ki Putin dedi Ankara'da bekleyeceğim dedi.
Putin'i Perşembe günü İstanbul'da bekliyorum dedi.
Şimdi hayır, asıl başka bir açıklama daha var. Trump'tan geldi o açıklama.
İşlerim çok yoğun, toplantılarım çok ama ben de Perşembe günü Türkiye'ye gelebilirim dedi.
Evet hocam, bunu da sormak istiyorum. Trump Perşembe günü Türkiye'ye uçabilirim dedi. Siz bekliyor musunuz Trump'ın gelmesini?
Şimdi
Ve çok özür dileyerek soruyorum. Trump'ın gelmesi seyri değiştirecek midir?
şimdi Trump tamamen işin içinde. Şimdi Trump'ın gelip gelmemesi ortaya çıkacak sonuçla ilgili veya süreçle ilgili bir mesele. Yani Trump gelirim ama boşa gelmem diyor. Gelirim bu işin şovunu ben yaparım diyor. Tamam mı? Bu işin şeyi benim, mimarı benim. Şimdi orayla o kadar önemli ki aslında düşünsenize barış getiren, ya Trump buradan yani bir Nobel kapar.
Evet.
Yani şimdi ben ne dedi? Ben savaşları başlatan adam değilim. Savaşları bitiren adamım şeyiyle geldi.
Bitiren.
Mottosuyla geldi. Şimdi böyle olunca burada Trump için çok büyük bir ekmek var.
Evet.
Şimdi onu ister. Şimdi ama nasıl ister? Şimdi mesele sadece Trump'ın köpürtülmesi mi? Hayır. Trump'ın şahsi köpürtülmesi PR'ı değil. Jeopolitik anlamda ortaya çıkacak sonuçlarla bağlantılı Trump'ın ortaya koymuş olduğu cümleler var.
Hocam çok özür dileyerek son dakikalarımıza giriyoruz.
Vakit kalmadı. Tamam, sonra konuşuruz.
Şimdi Hüsamettin Hocam size dönmek istiyorum. Siz neler söylüyorsunuz? Trump gelecek midir? Olayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler olacaktır? Sizden dinleyelim son dakikalarımızda.
Tabii ki tabii Trump zaten netice alabilecekse gelecek, ona aynen katılıyorum. Yani burada tabii yani teknik hazırlıklar yapılmadan, altyapısı oluşmadan, hatta Putin burada özellikle hazırlıklı bir noktada olmadan bu görüşmeler oluyor. Çünkü yani Zelenski zaten barışı isteyen, ateşkesi isteyen bir isim. Bunda tartışma yok ama Putin'in yani nerede duracağını kendi kafasında bile netleştirmediğini biliyoruz. Yani mesela işte 2014'te önce işgal sonra ilhak edilen Kırım ne olacak? Donbas'ta, Donetsk'te, Luhansk'taki mesela işte işgal ettiği noktalarda geri çekilecek mi? Ya da işte Zelenski'nin özellikle bir aktör olamayacağını söylüyordu baştan beri. Yani çünkü seçimleri yenilememiş işte ve aynı zamanda Zelenski'nin de bizzat aldığı bir karar var. Diyor ki işte Putin'le hiçbir benim işte bürokratım görüşemez. Yani öyle bir kararnamesi var. Şimdi kendisi bunu gelip görüşecek mi? Yani ben tabii özetle şunu söylemek istiyorum. Bu işin zihni, siyasi altyapısı tekemmül etmemiş. Yani tamamen olgunlaşmamış. Burada işte ani bir görüşme durumu var. Ama burada tabii artık son dönemlerde biz hani Hindistan-Pakistan hani çatışmasında da gördük, farklı yerlerde de görüyoruz. Farklı bir takım gelişmeler olabiliyor. İşte bakın Netanyahu'yla Trump'ın arası bile bozulabiliyor bir şekilde. Yani bunların yaşandığı dünyada tabii ki farklı gelişmelerin de kapısı aralanabilir ama bizim bildiğimiz hani konvansiyonel diplomasi ve yani uluslararası ilişkilerin yani işleyen değerleri ya da prensipler açısından bakıldığımızda yani buradan netice alınması, yani dünyada bu savaşı bitirebilecek bir dönüm noktasında olması durumu biraz zor görünüyor ama Trump'ın özellikle bastırması ya da buraya gelme çabası bu olayı tabii ki baskılayacaktır. Her iki taraf baskı altında belki müzakereleri sürdürme noktasında bir fikir birliğine kavuşacaklardır ama nihai bir, yani barış anlaşmasının imzalanması için henüz daha erken diye düşünüyorum.
Hocam son bir soru daha sormak istiyorum. Şimdi Türkiye ev sahipliği yapıyor dedik. Türkiye'nin rolüne, Erdoğan'ın aslında bu konudaki rolüne Trump'la beraber biz de değindik. Çünkü Trump çok kez yineledi. Erdoğan'ın bu konuda arabulucu olduğunu, ona güvendiğini, onunla çok iyi iş çıkartabildiğini çoğu kez altını çizdi. Şimdi bu ev sahipliği olayını yalnızca savaşla değil de Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Avrupa ve Orta Doğu arasındaki güç dengesinin de yeniden kurulduğu bir zeminin yaratılıyor olma ihtimali var mıdır? Abdullah Hocam bunu da sizden dinleyelim son kez.
Şimdi aslında o kadar bu belki Türkiye ile ilgili en önemli hem risk hem değer. Şimdi Türkiye'nin jeopolitikleri çok yüksek. Bu jeopolitiklerin yüksekliği aynı zamanda bir risk. Şimdi bu jeopolitik değeri iyi kullanır ve hem müttefiklerinizle hem rekabet halinizde olduklarınızla hem hasımlarınızla bu jeopolitik değer üzerinden bir mücadele geliştirebilirsiniz. Bunun kazanımı çok yüksek olur. Yapamazsanız riski de çok yüksek. Yani şimdi meselelere baktığınız zaman birazcık da bu çerçeveden bakın. Yani şu an PKK nereden ele başlıyor? Ser'den <laughs> başlıyor. Doğrudan doğruya bizim üniter yapımızı şey alarak, hedef alarak Türkiye'nin jeopolitiklerinden bir parça kopartmaya çalışıyor. Bunu isteyen de kim? Bu jeopolitik değerin yüksekliğinden memnun olmayanlar. Tamam mı? Yani sonuçta PKK'yı kimlerin hangi niyet ve maksatlarla desteklediğini hepimiz biliyoruz ama temel niyet ve maksat bu. Şimdi bu açılardan bakıldığı zaman ortada çok muazzam bir fotoğraf var. Yani küresel anlamda büyük bir türbülans var, jeopolitik bir türbülans var ve bu türbülansın merkez noktasında Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Şimdi burada ortaya koyacağınız mukavemet ve ortaya koyacağınız onurlu işbirlikleri. Çünkü herkes sizi proxy'ye çevirmeye çalışacak, vekile çevirmeye çalışacak. Onurlu işbirlikleri gerçekten Türkiye'yi geleceğe damgasını vuran bir ülke haline getirebilir. Jeopolitik değeri üzerinden. Çünkü baktığınız zaman 3 kıta ülkesi, 3 deniz ülkesi, 3 nehir ülkesi. Hani böyle bir tanımlama vardır Türkiye ile ilgili. Bu değer çok kıymetli. Ve herkes bunun farkında. Amerika'sı da farkında, kıta Avrupa'sı da farkında, Rusya'sı da farkında, İran'da farkında, İsrail'de farkında, Hindistan'da farkında, Çin'de farkında. Bu açılardan açıkçası çok güçlü bir stratejik akılla geleceği kurgulamak gerekiyor. Ve bunun merkezinde ne var? Uluslararası diplomasi Ve strateji var, siyaset var. Bu açıdan bu önümüzdeki birkaç gün Türkiye için de çok değerli. Şimdi biz tabii siz meseleye PR üzerinden bakıyorsunuz, yani medyacısınız. Bunu da anlıyorum ben. Yani çünkü gerçekten de işin şey tarafı, düşünsenize Trump gelmiş, Putin gelmiş, Zelenski gelmiş. Bütün dünyanın gözü Türkiye'de. Bu çok güzel bir PR, bir kamu diploması çalışması. Ama asıl önemli olan güçle ilgili olan kısmı. Jeopolitik kısmı. Jeopolitik kısmında biz buradan ne kazanacağız? Bizim için en önemli şey kısmı o. Yani şey uçar, imaj uçar ama jeopolitik kalır diye cümle, yani çok çok iyi sanırım konuyla ilgilenenler ne demek istediğimi çok iyi anlayacaklardır.
Evet. Çok güzel bir konuya değindiniz hocam. Hocam ben de ne demek istediğinizi çok güzel anladım. Çok güzel değerlendirmelerde bulunduk. Hem iç politikayla hem dış politikayla alakalı bazı değerlendirmeler yaptık. Evet ve Perşembe günü bir medyacı olarak gözlerin İstanbul'da olduğunu söyleyeceğim. Masaya oturulursa sadece iki ülkenin değil milyonların hayatı aslında geleceği ve umudu sizin de söylediğiniz gibi. Biz de bu süreci yakından takip etmeye devam edeceğiz ve bugün Yakın Gündem programını burada bitireceğiz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Evet, bir Yakın Gündem programının daha sonuna geldik. Bir sonraki Yakın Gündem programında tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.